Evet. Şimdi asıl olay, toplayabilecek mi? Hop, azıcık Abi şu pistonu basıver bak, sana doğru yelteniyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir araç, araçtayız. Sanayide beraber otururken bir tane transit denk geldi. Benim arabanın alabileceği bir yük değildi. O yüzden Mustafa abinin arabasıyla geldik. Araç da bayağı dolu. Hani benim arabaya olmaz tabii ki de. Yani lastiklere bakarsanız anlarsınız. Kaç ton yük var abi?
Ama yakın.
Bir tona yakındır.
Arabanın kendi kasası var zaten.
Arkadaşlar bundan önce çok güzel bir video çekmiştik ama maalesef olmadı. Bir tane B M W vardı, lastikleri kilitli, vinçle B M W'yi alıp kasaya koymuştuk. Benim arabada bir sıkıntı oluştu. Ondan dolayı ona ben gidemedim. Abim kaldırdı, keşke vinç olarak çekseydik indirip bindirmesini. Şimdi araç sahibi yüklemeyecek mi? Bizim abim mi yüklemeyecek anlamadım. Konuşuyorlar bakalım. <laughs> Olursa videoyu başlatacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. Alacağız inşallah. Takoz koyayım mı lastiğin arkasına? Ben yere çökmesem alırım bunu la. İlk defa bir kurtarıcı bir araba sarar. Bir tane be. İlk defa bir kayar kasa sararken ben uzaktan izliyorum. Bir garip bir tecrübe oluyor benim için. Hani daha önce yolda kaldım. Kayar kasa beni çekti ama hani böyle uzaktan izlememiştim. Gene direksiyonda ben vardım. Salatı tavlaya takayım.
Nerede? O taraf.
Çekisi olmaz abi. Hangisi halatı salıyor? Üçüncü kol mu?
Dur ayarlayacağım ben.
Hangisi de? Abi salıncağı direkt şeyle beraber takıver, şu levye gibi şeyle.
Büyüklerde güvenmiyorum abi.
Dayanmaz mı? Çek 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 çek. Kasa da yanmış abi, el değmiyor.
Ben de çekmez mi? Direksiyon sağ yapacağım abi.
Güvenmiyormuş abi.
He? Direksiyon sağ yapacağım.
Abi direksiyonu tam sağ yapacağım mı?
Sağ.
Yap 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 yap. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz daha. Tamam.
Kısa tuta olmadı abi. Sonuna kadar çekeceksin ya.
Eleman alacağım ya. Alayım mı? Ha? Evet.
Al abi. Abi el frenini indir, vitesi boşal, bir boşluğunu alalım. Bir saniye bekle abi. Geriye doğru gitme. Topla abi direksiyonunu. Başkasının yanında dolaşmak da bir garipmiş la abi.
Orada durma. Aşağı in.
Sürtmez sürtmez, çek. Çek.
Biraz ileri mi alacağız onları?
İleri alacağız abi.
Onu alma, onu alma.
Tek başına yeter mi o?
Abi yeter.
Ha zaten eşit hiza şimdi. Çek bakalım. El freni çek, vitese tak. Çektirdim, yaptırdım ben. Sen topla kasayı. Evet. Şimdi asıl olay toplayabilecek mi? O maşallah topladı valla. Araba şaha kalktı. Azıcık indir da. Hop azıcık ç- Tamam. Ya maşallah ya.
Hacı ne olduydu bu arabaya?
Termostat patlattı ya.
Ben de kurtarıcıyım ya.
Sen ustaya götür. Korkuyor. Tamam, Alaaddin'e gidecek mi? Bilmiyorum usta dedi, ona göre.
Korkçu Hüseyin'e mi gidecekmiş?
Alaaddin'e, Alaaddin'e Alaaddin mi dedi? Ben söyledim dedi çekiciye de.
Abimle konuşmuştur herhalde. Ver bir tane de bana abi. Atalım arkalı önlü. Nereden takıyorsun abi sen? Nasıl bir bağlam?
Camdan, camdan Ha buraya.
Şuraya mı?
Dur, dur, dişini, dişini yapalım.
Biri de öne gitmesin diye mi?
Dur, ayarladım. Eee bunu nasıl indireceğiz şimdi? Sararken sardık.
İnmez ki. Vallahi abi nasıl indireceğiz ben de bilmiyorum. Vallahi kasa çekti, helal olsun.
Yok.
Ben çekmez diye düşündüydüm kasa.
Aynen. Tamam. Biraz daha.
Ah son. Başka da sıkmıyor. Bizim güç mü yetmiyormuş yoksa? <laughs>
Tamam arkadaş bindi mi? Ha? Bindi mi arkadaş?
İçindesiniz değil mi abi?
Tamam. Tamam içinde.
Tamamdır abi. Arkadaşlar makineyi sağ salim sardık. Birazcık ön kaldırdık ama. Harbiden abi la bunu nasıl indireceğiz?
Vallahi bilmiyorum, bakacağız bakalım.
Ya Allah bismillah.
Araba dikildi götürün üstüne.
Kafa kaldırdı mı şimdi?
Kaldırdı. Bir gaz versem kalkacak.
Yapma be, abartma. Koca Mitsubishi kaldırır mı? Arkadaşlar biz şimdi sanayiye bir geçelim. Orada videoyu devam ettiririm. Şimdilik görüşmek üzere. Saniye sayıyor deme la abi, baksana be. Saniye sayıyor mu kameranın önünde?
otuz dokuz.
Tamam. Ya. Arkadaşlar makine sağ salim geldi. Şimdi tek sorun indirmekte. Toplarken topladı. Getirebilecek mi? En büyük sıkıntı. Abi olmadı, sen üste çık.
Onun indirmesi lazım ya, arkasını bir bassın.
Dayanmaz ki abi o ayaklar. Ayaklar küçük.
Dayanır dayanır. Dayanır dayanır.
Abi yer ka, bak kasayı toplarken ayakları basılı, arabanın kafası kalktı.
Kalkar. O kalkar o.
Bas bakalım abi, ayakları bir etki gösterecek mi?
Yok yok, ayakla ayakla iş yapamıyor.
He?
Tamam.
Oo tamam.
Yavaş. Yavaş.
Sıkıntı yok, korkma.
Efendim abi. İndiriyoruz şu an. Ne oldu?
İndir salak şey.
Hadi. Tamam geliyoruz geliyoruz indirip geliyoruz. Endişe yok. Endişeye mal yok, endişeye devam.
Şey kaldırırken bunları yavaş yavaş yaşasın. Tamam.
Tamam. Alıyor abi ya.
Tamam. Tamam yeter.
Abi inceden sür. Sür öyle yatır. Sen ne yapacaksın Ali abi da?
Salla salla hiçbir şey salla.
Bir şey yok da halat
Tamam tamam abi.
Elleme.
takılı, sıkıntı yok. Abi bir şey yok da bas ayakları sür inceden yatır.
Oğlum vuracak arkası arabanın.
Nereye vuracak?
Buraya vuracak arabanın aşağı.
Bir anda bam diye düşmez yere da. Düşer mi?
Ya da tam dikeceğiz. Öndeyken tam dikeceğiz. Ondan sonra
Süre süre öyle yap abi. Bir anda bam diye vurmaz. Yatır bakalım. Ayakları inceden bas. İnceden yatır bakayım. Korkulacak bir şey yok ya. Aynen abi. Abi şu pistonu basıver bak, sana doğru yelteniyor. Yatır şimdi kasayı, yatır komple. Sür şimdi sür. Değsin yere sür. Daha sürebiliyorsan sür abi. Tamam.
Tamam öleceğim. Tamam tamam.
Dur abi daha sürsün. Arkası markası sürter. Tamam.
Tamam mı?
Sürdü abi sürdü.
sağ üzerine.
Salacı el frenini. Vitesi de boşalt. Söksün istiyorsan bassın freni, halatı sökem.
Dur az bakalım.
Bir şey yok da.
Aynaya bakıyorsun değil mi aynaya? Arkaya bakıyorsun değil mi?
Sal freni.
Yok değil mi arkada? Tamam sal freni.
Hiç korkulacak bir durum yaşanmadı. Ayak salıyormuş piston. Abi dursun istiyorsan halatı sökelim. Çek abi el freni.
Yapıyorum bu işi ya.
Ha?
Yapıyorum bu işi vallahi ya.
Dayı korkulacak bir şey yok da.
Ama yine de tehlikeli be.
Allah'a şükür hallettik. Akhisar sanayisinde bayağı bir zorlandık. Araba burada, kendisi de bayağı yukarıda olduğu için hani şu teller falan bayağı korkutucuydu. Ama işte arabanın önünde ağırlık olmadığı için toplarken gördüğünüz rahat şöyle bir yerden kesilmiştir. Abi ben de iki yüz diye biliyorum.
yüz elli lira dedi.
iki yüz diye biliyorum.
iki yüz elli veremem ben.
Ben iki yüz diye hatta abim söyledi.
yüz elli dedi.
Bana vermiyorsun abi iş, iş abinin.
Bana yüz elli dedi abi. Al abi iki yüz veremem ben.
İş bize geldi ama abinin. Ben de araba yoktu. Al, yapamadım ben.
Allah billahi yüz elli dedi. Ben de çağır o zaman gelsin dedim. Yoksa kasko var mı dedi iki yüz lira ben. Ben kasko vereceğim parayı dedim piyasa kadar. Niye vereyim dedim.
üç yüz lira alacağım abi.
Abi üç yüz veremem ben.
Çünkü beş altı yüz kilo yük var dedin. Bu araba en az dört ton.
dört lira yakındır. Boşu da ben. Çünkü boşu mu iki buçuk ton.
Abi zaten müşterilerin her zaman şeyidir. beş yüz kilo yük.
Abi ben bir şey demedim.
Ben bu işi dört yıldır falan yapıyorum.
Ben konuştum konuşmadım.
Hayır hayır, senin adına ben asla konuşmam.
Bana galerici aradı. yüz elli lira çekecekler de ben yine iki yüz veriyorum bak.
Yok abi la. Bak ben telefon konuşmasında hepsinin yanındaydım.
Abi yüz elli lira dedi.
Abimle görüştünüz.
yüz elli lira dedi. Bana kaç para çekecekler dedi. yüz elli lira dedi. Yoksa büyük şey gelecekti kaskoda. Araba kaskolu.
Kasko para yazmazdı ki sana da kes kes.
Fark istediler yüklü diye. iki yüz lira fark istediler.
Ne alaka abi la, öyle bir şey yok.
Öyleymişim yeni çıkmış ben de bilmiyorum.
Ben de kaskola çalışıyorum da. Öyle bir şey yok.
Öyleymiş işte yeni çıkmış.
Kim söyledi abi la sana, seni yemişler.
Olur mu abi, sigorta şirketi de aradı. Kaç kişi bütün kaskolar aradılar.
Güzel.
Yeni çıkmış. Yüklü oldum fark alıyorum. Oraya vereceğim farkı. Kasko fark alıyorum. iki yüz lira.
Şimdi işi hallettik. Abiler ücret işini halledecek. Arkadaşlar biz bu işi çözemeyeceğiz büyük ihtimal. Arkadaşlar benim bu hani ilk defa böyle bir şey var. Hani benim arabam yok videonun sonunda. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün çok güzel bir video kaçırdım. Ama dediğim gibi vincimizi aldık. Birçok güzel iş gelecek. Bugün sanayide otururken boş durmamak adına böyle bir video çektim. Tekrardan dediğim gibi kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.